Neden eczane?
Çünkü ben hastalarıma zarar vermem.
Ben eczanemde sahte ürün bulundurmam.
Daima eczacılık yeminime sadığım.
Mahalleden biriyim.
Ben hastalarıma yalan söylemem.
Doğru söylüyor. Eczanemde uygun saklama koşullarını yaratırım.
Çünkü ben halka en yakın sağlık danışmanıyım.
Eczanem güvenilir ürünlerin adresidir.
Ben hastalarımın sağlığıyla oynamam.
Çünkü eczane güvendir. Türk Eczacıları Birliği.